Selam, hoş geldin. Radiant Elo'da maç atıyorken Frankfurt sunucusuna 5 Türk denk geldiğimizi anladım ve kaydı başlattım. Biraz kaydı geç başlattığım için ilk round yok ama olsun, beni böyle seviyorum. Hem güzel hem tryhard bir video ortaya çıktı. Zaten Radiant Elo'dan maçlar atmamı çok istiyordunuz. Bu da onlardan birisi oldu. Bu arada neredeyse 1 milyon abone olmak üzereyiz. Eğer abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. 5 Türk'üz değil mi?
Evet galiba. Ben Türk'üm.
Ben Türk'üm.
Reyna da Türk.
Ben Türk'üm.
Ben kurdum ama kurt. Yani kurt.
Ya Osman.
Osman.
Top mid'e smoke atıyorum.
5 Vandalız.
Ne güzel işte. Direkt sileriz.
Bozmaz.
Bozmadan yani.
Yani yok.
Baba burası market rush gibi ya. Oo, sanırım full arkalar.
Devam devam, sayda devam.
Kapattım. Geliyor geliyor, kapıdan geliyor.
Main dikkat.
Arka geliyor ya. Soba sendeyim.
Main, muhtemelen biri main. Geldim sendeyim sop.
Aldım.
Sop TP'si. Arkaya bakıyorum.
4 4 4 3.
Ona koyayım.
4 mü?
Vandalı var Reyna'nın. Flash B.
TP at hemen.
Yaptım sağa.
Onda Vandalı var.
Oo, bir canımız kaldı.
2 2. Piklemiyorum moruk.
2 2 40.
Smoke at.
Çıktım.
40 hemen.
Evet, bravo.
Para yok.
Baba spike alır mısın?
<laughs>
Para var var.
Ben alırım. Ya da ben lurk atayım.
Eyvallah.
Markete direkt hızlı bir push atıyorum ya ben o zaman. Arkamdan gelin. Ben de.
Allah yardımcı olsun.
Omun var.
Flash attım.
Ama A var iki tane bu arada, haberiniz olsun.
Oo.
İki market, two market. Side boy, side boy şu an. İki market var sadece.
Smoke attım ona.
O ne?
Markette iki vandal var.
Kuruyorum ama silahım yok.
C oynayacağım.
Üçümüz de silahı yok.
Aa, City.
Bu hala. 55 sola. 2 tam.
Binti. Kanka ben top mid'e smoke, kapıyı kır.
Ben de.
Market 2 oluyorlar. Smoke atayım. Gidelim B'ye. Sonra sen B main'den gel kurul.
Okey. Mid pressure verdi yani anladım kadarıyla. Markete.
Yo, sadece kapıyı kır yeterli. Biz de o sıra B yürüyelim.
Tamam, şuradan kırarım.
Kontak mı yürüyoruz?
Evet.
Ya midde şey, A'daki reveal'ı kırıyorum. Gidip markete kapısını kırıyorum, geliyorum.
Tamam. Olur olur.
A'ya direkt one way ile smoke şey başlıyor, reveal başlıyor.
Kamera, agro kamera.
Adam kementte gölgesi.
Bekleyelim mi, göstermeyelim. Kapıyı kırsın.
Var, A main'i aldılar.
Bir daha main ha.
Nice main A'da.
Oo.
Amına koyayım, burada adam.
Attım markete smoke.
Backside. Ya oğlum olayı görmen lazım ya.
TP verdi.
Arka var bir tane. Vallahi parka girecek.
2 CT.
Paranoyası var.
Öldüm, arka geldi.
İki, bir tane daha City. Red.
80 arka 80.
NT ya.
İlk top mid smoke'unu çık istersen diğer smoke'ları belki şuraya veya şuraya düşürürüz.
Olur. Olur olur.
Ne yapıyoruz?
Oralar gap büyük ihtimal.
Mid'den A mı B mi?
Eyvallah.
Koşalım abi.
Ben de BM'ine oturtma atıp orb alacağım.
O zaman mid'den B'ye gidelim ya, gel.
Ya çabuk oynamamıza gerek yok. Yakayız zaten. Top mid'den vurursun. Pikliyorlar çünkü bunu.
Smoke'tan sonra sağa veya sola atak arayak dedi ya. Bunu yapalım.
Evet.
Sağ gap'li galiba ya.
Harika bir ok attım.
Market kapısını kapatma. Operatör olur.
Outlaw BM'in.
Market bitiyor.
Ve yürüdü.
Biliyorum hala.
Mid de yürümüş.
Yürüdü.
Osman'ın kabuş tekem. Bakil alacak bu roundu.
130 1 HP.
Aldı.
Ama 1 HP kanka.
Yani vurdun sayarım ben onu ya.
Değil mi? Ulti bastı oğlum, mala bak amına koyayım.
Karşısı bir tık weak mi yoksa?
Kemi var daha da.
Delirmiş lan.
Elbow üstünde kim? NT.
A mı gidiyoruz?
Kontak yürüyelim o zaman.
Evet.
Yakınlaşınca düşüp alalım.
Eğer şey yapmıyorsa reveal atmıyor buraya. Eğer bir şey başlamıyorlarsa. Ya da yo, geçen el pushladığı için atmadı sanırım.
Geçen attı ya. Konta gidelim işte, bir de biraz.
Tamam. Bence
Elbow'umu alın, benim solda yürüyeyim. Abi abi adam.
Double değil. CT1 galiba.
Vur hepsini sikerim yoksa.
Rey'nin önüne wall attım.
İşte benim Osman'ım be.
Öldü CT.
İşte benim Osman'ım be. Onunla vurursun.
Ama aldım kankam.
Bakıyorum City'ye.
Evet aldın.
Birini aldım kanka. Onu bence ölmeden saymazsın.
Onunla vurursun. Git pushla.
Aha CT'de ses verdim.
Tamam ben artık 2-4 gidiyorum, tamam mı?
City mi?
CT
Yok boş
Sıkıyor bir ama odur
shop'ta ya,
yapıyordu.
herhalde.
shop'ta.
Ha.
Flash var mı?
Ya oğlum sen korkma kaylan, korkma kaylan.
Yok yok. Atıyorum attım.
Oğlum ne oldu la, oyun gitti amınıyım.
Osman'ın özgüven weak.
Flash istedim ya. Özgüvenlik hiçbir şey.
Ranked oynuyoruz dostum benim. Bak adam mal.
Mermi bitti ya.
80. Nice.
Nice one.
Ne diyorsun ya? Ya Osman ya.
Olur olur olur. Arada olur.
KDM bak ya.
Hiç sorun yok.
Tamam yok doğru.
Benim de KDX'li, benim de KDX'li.
<laughs> Çakmışım.
Ya direkt ben midden B koşayım, siz marketten ilerleyin. İki kişi B main gitsin. İki kişi market, ben direkt top midden koşayım B'ye.
Biraz geç oldu. Biraz geç oldu.
Tamam, siz B main'e yürüyün. Biz halledeceğiz.
Olur olur, öyle olur.
Top mid'e smoke at abi.
Agresif cam var.
Top mid.
Ben kırayım istersen.
Pikliyor. Hazır mıyız? Yaklaşın. Oynayın markete doğru.
Evet.
2. Oyna side push.
City sol, City sol.
Bir tane kutu üstü. Oğlum deadlock.
Bir de market
Bir tane
Reyna
bir şey
CT.
Market.
önümde. O da geliyor. City city 2 city 2 city. Çıktı sağ sol yürüdü.
Nice one.
Nice.
Bravo beyler.
Helal lan albüm.
İşte bu lan Osman'ım.
Ya.
Bani'yi kes, Bani'yi kes. Video burada ufak bir ara verip bu videonun sponsoru olan Lagofast'ten sizlere bahsetmek istiyorum. Eğer ping sorununuz veya düşük FPS probleminiz varsa Lagofast burada devreye girip pinginizi düşürüyor ve FPS'inizi arttırmanıza yardımcı oluyor. Bununla da kalmayıp bölge kısıtlamalarını ortadan kaldırıyor. Discord gibi programlarda da kopma ve bağlantı probleminizi çözüyor aynı zamanda. Programı indirdikten sonra arama yerine istediğiniz oyunu yazıp istediğiniz sunucuyu seçerek ping sorunu olmadan oynayabiliyorsunuz. FPS Boost kısmından da FPS'inizi arttırabiliyorsunuz. Şu an ekranda FPS Boost açık ve kapalı hallerindeki farklar mevcut. Gerçekten bayağı bir fark var diyebiliriz. Aynı şekilde ping farkını da şu şekilde göstereyim. Lagofast kapalıyken bu da Lagofast açıkken ki ping değerlerim bu şekilde. Aynı zamanda paket loss'unuz varsa onu da ortadan kaldırıyor, haberiniz olsun. Açıklamadaki linkten uygulamayı indirebilirsiniz. Yeni kullanıcılara özel 3 saat ücretsiz deneme fırsatı var. Satın almak isterseniz de schewesa kodunu kullanarak %30 indirim kapabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Bence OP alacaklarını varsayaraktan bir execute'yi patlatırsak mal olurlar diye yorumladım. Ama siz bilirsiniz tabi.
Ben de senin tecrübene güvenerek buna onaylıyorum.
Benim tecrübem yok da onaylamış gibi yapalım.
Sola flash atıyorum ben.
Tamam, reveal verdim buraya.
Solda adam varsa direkt şey atacağım, oturtma.
Ya yardım.
Oo ben de stun yedim kanka. Elbow yardım lazım beyler. Ya da hızlan.
City atacağım şeyi. Oldu gel.
Sağda olur abi bir tane ya.
Ulti ile darladım elemanı.
City.
Evet boş.
Beyler gelemedim, durun lan.
AP
City sağ, City sağ, City sol. İki City.
Aa.
Smoke var mı?
Bir sağ bir sol. Sağdaki drone açtı.
Smoke kaç saniye abi?
Soldaki
Drone kıracağım.
Çıkamam.
AP. Çekebilirim.
10 saniye oturtmam gerekiyor.
Lan bekle, sumo bekle ya.
Beklesenize, chill'leyin. Bir dakikamız var.
Sumo'muz kaç saniye?
Arkada onun TP kutu üstüne aldım
Close sumo.
Smoke yok amına koyayım.
muhtemelen.
Smoker öldü. Ha gerçi var.
Tamam Claw var.
Clove yaşıyor ya kanka.
gelmedi daha, gelmedi.
Yukarıda yukarıda gel. Sıra üstü, ben vururum bana. Kutu üstü.
Ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum. CT bana cross'tu. At smoke abi CT.
CT attım smoke.
Görüm.
Out, out adam.
Oturdu ikisi de.
İşte
CT top.
Short biri.
short short.
Short biri.
Short çıktı beyler.
Yürümüştür top.
Sola swingle gel Alp. Swing.
3, 2, 1.
Oğlum. Solda var muhtemelen. Elbow'a yürüdü.
O elbow'a yürüdü, ben sana söyleyeyim.
Şimdi o elbow dolanıyor sanırım.
Evet.
Ya da grup up yapacaklar.
O da orada.
Helal lan Osman.
Helal lan size.
Oğlum çok iyiyiz ya motherfucker.
Çok iyiyiz be.
KD'lere bak, KD'lere bak.
Vallahi böyle bir şey yok ha.
<laughs> Haha, yat aşağı.
5 5 5 6. Aa koymuş amına.
Yat aşağı yat.
Aa ben OP aldım.
Orba ultim geliyor. Cypher'ın olduğu sayıda oynayabiliriz isterseniz bulup.
O zaman sen bana koydun.
AP'miz var ya. Bence yavaş oynayak. Şimdi
Aa,
Olur, o da olur.
bekleyelim Neon takılsın.
Bak bu turda da AP'miz var diye yavaş oynamamız lazım. Engin tecrübelerim böyle diyor.
Şey ok attıktan sonra BM'nin drone çıksana.
Okey.
Okunu kıracağım sen. Elbow'unu da alırım.
elbow al. Reveal geldi.
Ok ne?
BM'ne bir şey atmadı.
Bakıyorum elbow.
Elbow al. Tamam. Sana güveniyorum bak, ölme.
Baba.
Pardon.
Solunu alacağım birazdan, elbow pikleyebiliriz.
Sol boş.
Omen pikliyor ya Deadlock.
Elbow al.
Oraya 2.
Sol al.
Aldım solu. Aldım aldım.
Bir şey diyeyim mi? A gidelim. Omen var bunda.
A gel, A gelsene.
Geliyorum abi.
Omen B'deydi. Cypher da B'de lan galiba.
Evet büyük ihtimal.
Okey.
Batu abi hiç çorba almıyorsun bak ha.
Sen al ya. Seninki daha önemli.
İyi ki zekiyim.
Sağına bakıyorum. Solda, sola bak. Hatta soluna bakıyorum, sağa bak.
Sola one way attım.
Abi 70 sattım.
Oo oku gördün mü lan Sop?
<laughs> Helal kanka sana.
Arka ya bu lavuk. Lavuk.
Okunu vardı da atsana. Bloklama gerizekalı.
<laughs>
Oğlum Kemal şut kapı yaptı.
Ya oğlum bu nasıl Radiant Osman amına koyayım.
Kanka ben top 40'ım vallahi. Aa burada.
Ben korudum seni, korudum.
Aa.
Ben seni korudum.
Sen var ya çok büyük adamsın ya. Ben de sana bait
Oğlum.
Sevindim, GG yazdı.
attım. Ben de sana bait attım.
Doğru bu arada.
Ekolar.
Ne yapalım kanka bilgin tecrübelerine.
Bir saniye düşünmeme izin verin.
Cypher Echo. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Echo. A'dan her türlü peek alırlar bak.
Bak Eko'yuz ya, Eko'yuz ya. Execute'a atmamız lazım. Gelin.
Biz değil oğlum, onları koy.
Ekosuz bak, ekosuz. Ay şey lurksüz, lurksüz araç.
Damn. Okay.
Rush değil bence, kontak burada.
Solo float kontaksa
Kontak kontak ya.
Bak kaybedersek bana yazmaz.
Elbow bakıyorum. Solda yürüyorum şimdi.
Reveal al. Sola alacağım ben.
Elbow aldım.
Sol al.
Sola aldım.
soldan gideceğim ben.
Cypher burada, Cypher burada. Şokları atman.
Short'a crossluyorum kanka.
Oraya smoke var mı abi?
TP'ledi ama.
Smoke lazım oraya.
Şokları atman lazım kanka ya da şey.
Diyor.
Orada smoke lazım.
Oyna ya.
Çok dartım kalmadı.
Öldü Cypher, hadi gel.
Bak gel.
Arka gelmiş lan. Main var.
Arka geldi. Tamam vuracağım.
Diye kurdum.
Adam CT sağım, CT sağım.
Öleceğim.
Aldı silahımı, sola kaçtı.
Elbow'a bakın. Reveal.
Arka öldü. CT'nin silahı var. One more, one more, Omen.
Aldım ama.
Vay vay vay.
Helal. Orb alırsam ultim geliyor diyor Engin tecrübelerim.
<laughs>
Allah Allah.
Hadi oğlum.
Bak sen şu şeye. Seni acil bir takıma sokmaları lazım kral.
Ya davet geliyor da gitmiyor biliyor musun?
Hikayeler.
YouTube daha cazip geliyor bana.
Tier 1'de falan geliyordur herhalde.
Geliyor geliyor geliyor.
Oo.
Ama Alp.
İki yakın.
Setup.
Soldaysa
Kır.
Ultimiz geldi.
Wait my drone guys.
Ya.
What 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 what?
Oynama buraya.
3 burası 3 3 3.
3 burası en az. Arkaya al.
Bence biraz bekleyelim.
Evet holdladım. Jet pushlamıştır mesela.
Sova'ya koydum bir tane.
Çok iyi çok iyi, smoke kalmadı. İkinci phase'e gireriz.
Tamam bekleyin.
15 saniye okum var.
Bence Neon yerine Orros.
Aldım arkayı ya, geldim.
10 saniye reveal.
Tam Reveal'a göre oturtma atacağım.
3 saniye.
O mavi üstü. Biri mavi üstü.
Kim market?
Ya.
Last player standing.
Double peek.
Yok gelir mi abi markete? Geldiğinde.
Gelir.
Hem konuşuyor hem
Geliyordur.
Oğlum double peek.
vuruyor.
At.
Bir saniye oğlum. Smoker değiliz.
Abine bağırma lan.
30 seconds left.
Osman Brown'da alırsan çiğ köfte ısmarlayacağım sana.
Diğer smoke'um da 5 saniye.
Heyecan yaptın değil mi çiğ köfteyi duyunca?
Çok çok kötü oldum bir an.
NT NT. AP oynama sırası bende şimdi.
Ya göte bala kumar oynuyorlar 3A 3B.
Bakın ne yapalım biliyor musunuz mu? Reyna şuraya gitsin operatörle. Top mid'e baksın, biz de B'de ses verelim. Şu A rotate'ini vursun. Gibime geldi.
Adam. Bence el başlar başlamaz full şu duvarı kıralım, ben lurk atayım.
Tamam, armor alsana albüm.
Aa, teşekkür ederim Osman'ım.
Ya da ister yani istiyorsanız side'ı rahatlatıyorum.
Unutuyordum az kalsın.
Oyun planımız öyle değil kanka.
O dogma.
Bizim oyun planımıza karışmazsan.
Top mid'e smoke düşüyorum.
Özür dilerim ya.
Market yakalayacağım ya.
B A main var.
Bir öldü.
A main.
Market vardır.
Bence B main.
İki tane A main var sanırım. B'yi koysanıza.
B öldü bu arada. Bir tane de mid öldü.
A B boş, B boş, B boş.
Oo.
Last nerede oynuyor?
A sağ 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 sağ.
Reyna ultisiyle AP oynanmıyor ya.
Oy.
Albüm sen beni görecektin var ya.
Osman'ım seni göreyim diye öldüm ben de.
Helal be.
Yetişmedi ya.
Olsun olsun olsun. Next time.
Beyler ben bir oynuyorum tek başıma şey 3A başlayabilirsiniz.
Ol ol. Mantıklı. Bu da mantıklı.
Ne yapalım biliyor musun Reyna?
Bu gol için beni tebrik etmeniz lazımdı.
Flash alamam.
Reyna ben şuraya yatacağım dostum. Sen kendini reveal'a göster. Adam.
Ne baylasam diye düşünüyorum Osman'ım.
Bence Şerif çok güzel gider ya first round. Ne diyorsun?
Hayır. Ya da dur bakayım gider mi? Gitmez.
Hatırladı. <laughs>
Aa boş.
Görüşürüz.
Mid var kalabalık.
Sana amin.
Oturtacağım. Benim kim?
One more A. A main. Bir
55 Reyna 30
Aa!
tane A var.
Sova. Sova low, Sova low. 30 vurdum yani. 55 Reyna helal.
One enemy remaining.
La sağda, la sağda.
Yanlış
Spike down mid.
A site girer.
kişiyle dedim.
Hepiniz bir cansınız.
Aa,
Aa
Hayır
burada burada
short'ta.
sol.
burada.
Oturtma oturtma.
Hepiniz bir can.
Şehvezan vursun.
Oh oh oh.
Albim vursun.
Bekle bekle dur.
Alpim vursun. Albim KD'yi düzeltmek için bir şans dedim sana.
Gerek yok gibi ya.
Ya elinde bence onunla durma ya. Yani.
Arkana bak.
Şşt.
7 7.
Oturdu.
Yok.
O oturmadı.
Last player standing.
Evet, bu round giderse benim çocukluğum ölür.
15 saniye.
Bana yazmaz hocam round.
30 seconds left.
AFK kolu verdim.
Nice.
Nice.
İyi bak, beni korkuttun ama olsun.
Atıyordu.
Oğlum.
Mid var yine.
Evet var.
Bir mid var. Top mid, dikkat edin.
One way sonrası yürüyelim.
Koşacağım mı kanka?
Yok yok. One way sonrası yürüyelim sadece.
Ok veriyorum one way sonrası. 3, 2, 1, zınk.
Burada!
At at. Solda. Salladım onu. Bir tane tiles.
Hepsi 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 hepsi.
2 2. Salla burada lavuk.
Oh, ne yapacağım?
2 2 2.
Reloading.
Var mı lazım?
Buradalar abi bak işaretimdeler. Açabilirsin.
One enemy remaining.
O da orada bir can.
Nice.
Bir can.
Otlamı alırsan Bici.
İyi almış.
Ne diyorsun bak banlayacağız ha.
Oğlum her roundu ben taşıyorum ya Osman'ım.
Ya bırak git yalana, otlamı ver.
Yalan mı?
Ekmeğimi ver.
Alırsın kanka. Ha, alırsın kanka bak. Al kanka.
Ekmeğimi ver.
Al ekmek sana. Ha, çalıyor çalıyor.
Eyvallah.
Ya onu da çaldılar.
B var bir tane.
Hayır.
2 B var. Sova Jet B'de.
Oyun be.
Cypher mid'de geç gelecek lavuk.
2 de abi.
Oo, Deadlock Anchor.
Denedim ya.
Gel. Boş boş boş. Buraya gelmez daha. Geldiler backside.
Last player standing.
Oo, ya bak ananı sikeyim. Nice lan. Enti lan.
İyi.
Havanın bıçaktan bize de lazım ya.
Az daha vuruyordum.
Ona güzelmiş.
Deadlock sen de gel.
Operatör atarım bu arada, oynayacak var mı?
Thank you.
Ya adam secureladı öyle.
İşimi garantiye alayım da.
<laughs> Secureladı moruk.
B var yine B. Şimdi yar alırsın B.
Kanka ne olur tut be.
B smoke.
A'yı saldım bu arada. Tutarsam o şeyim.
Sal sal.
Biraz overrotate mi attık?
Yediler bu arada şey.
Yok yok. Tam yerinde.
Drone açtı kırıcı.
Cypher'ın kemi var mı?
I'm droning.
Sağda bir tane.
Beyler. Mid up.
Dönüyorlar.
Nasıl koşuyor? Vay hayvan.
Asım be akro ya.
Orospu.
Planted.
Hala bana peek deniyorsun ya. Senin de ananı senin değil aşkım.
Şu an.
Biliyorum bebeğim benim.
70. Top mid.
Last player standing.
Az daha hepsini vuruyordum ya.
İnan.
Yakındı yakındı da maç gidiyor mu yoksa Osman'ım kabış tekem?
Bu el bir Tiles'a yürümeyi deniyorum ya ben. Eko'yum.
Yürü bakalım.
Ne. Execute basıyorlar.
Ben daha da fightlayayım.
Biz de bence bir şey diyeyim mi? Toplu mid yürüyelim.
Hadi yürüyelim.
Ben de B'yi otlarım. A'yı da salın.
O zaman
Hadi yürüyün o zaman.
A koşuyorlar bu arada.
B ses yok.
A gibi ya oyun.
gel A'ya doğru yürü.
A, aynı.
Oğlum çok iyiyim galiba ben.
Kanka bu bomboş.
100, 101 Cypher.
Dash top box'ta biri.
Her şeyi ayıklar.
Spike planted.
Ultim var. Bir şey diyeyim mi? Alırım.
Elbow.
Last player standing.
Oy.
A geçeyim, A geçeyim.
Hadi o zaman şu 3 round alalım.
A alalım da siz B başlayın.
Geç.
Götümden bir info
Geç B'deyim ben.
Otur.
sallıyorum. Bu round'u alan maçı alır.
Otur. Ben de Neon'la ben ikimiz başlayalım.
Yok ya.
Sova sen de reveal at dön B'ye.
Tamam.
Sonra wall atıp çıkarız burayı.
Reveal'a çok da gerek yok gibi ama.
Kımarı kıracağım ilk baş.
Olmaz.
Mid var sol.
Cyber B'de.
Beacon at.
Oğlum.
Sıkıştım.
Oğlum.
Mid fake almışlar.
110 jet, 110 jet B giriyor.
Ultim var, ultim var. TK salsana.
Jet bir can.
Tek saat.
Smoke saklıyorum.
Burada, burada, burada. Bekle.
CT pushluyor.
Geçiyor.
Attın
Gayet güzel.
Oh, bu çocuğu.
yer.
At bir yere amına koyayım artık.
Arkaya
Atsan yere devam.
Oğlum yok ki.
Spike planted.
Sova kurdu, jet bir can.
gidiyorum ben.
Jet bir can.
CT, Jet CT'de büyük ihtimal.
City gel. O zaman beraber oynayın işte ya.
Durun bekleyin.
Ben arkaya geldim.
Remaining.
3 saniye okum var,
Bekle bekle.
Smoke sağınıza attım.
bekle. Bekle. Dur.
Smoke sağınıza attım. Diğer smoke'u da site'ın soluna attım.
Main boş, main boş gel.
Aynen. Backside'da yüksek ihtimal. Başka yeri yok.
Spike backside'da.
O zaman biz sakın at ya. Hah.
7.
Oturdu, oturdu, oturdu.
Beraber ama beraber. Öyle.
Nice one.
Beni azıcık övmeniz lazım da kimse bir şey demiyor.
Nice smoke.
Ya çöz lan çöz.
Helal.
Push Omun ya.
Çok iyi ultilediler.
10 saniye mi verilir o?
Teşekkür ederim.
Perfect, perfect.
Bir karar veremedin gibi.
<laughs>
Hayır adam buradaydı, ulti attı bunu, ne yapayım?
En son kapıya mapıya baktın amına koyayım kanka.
Tamam çarptın. Yakalıyorsun ya oğlum. Yakalayabiliyorsun ya. Uçmuyor oğlum o bir anda.
Fıt fıt.
Flash gibi.
Ay kapıya neye baktın o en son ultiyle elinde amına koyayım.
En son dedim herhalde kırar, orada kırarsın dedim herhalde atarım ben.
Bana bir drop çıkar mı?
Osman drop atsana.
TT yeni bir şey öğrendim bugün de.
Eyvallah.
A'yı alacak mısınız?
Ama yatıyorum.
Alalım mı kanka? Ne düşünüyor içgüdüleri?
Kanka ben yine Reveal'ın yanına yatmayı düşünüyorum.
Bence almayın. Bence almayın.
Bir util atalım ya.
Atalım util.
Aa beyler ön.
A var.
Cypher da orada. Cypher da orada.
Flash atsana önüme.
Döndüm direkt.
One way lazım.
Yanıma gel, flash at.
Kimseye vuramadım beyler.
Tamam ya.
Helal oğlum Neon.
2 2 2.
Onu da vursaydın high Peter diyecektim.
Çok iyiler, çok iyiler, yapmayın.
Omu TP.
Tepe attı, kutu üstü, kutu üstü. Ha.
Hayır.
Oturtmam var, oturtmam.
At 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 oturma at.
Kontandayım abi.
Enemy remaining.
Vay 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 vay.
Helal Albim.
Burada burada.
Helal Albim.
Vay vay vay.
Teşekkür ederim.
Bunun sağ olsun moruk.
Oturtma da üstüme yaptı.
Aha bu nasıl ölüyor oğlum?
Sana.
<laughs> Sobayı yatırmış.
Bana bir tane skill vandal atsanıza.
Oturturum yani.
Gel.
Ben attım, ben attım. Attım. Ay.
Yok.
Bir şey değil mi? İstersen market oyna.
Ben birisi alıyorum.
Çocuk sola sola dash atıyor. Oraya stun attım. Oturtma atacağım. Sola dash attan çık vurursun stun'daki.
Aa boş.
Mid var. Recon.
Aha, aldı ağzına şok dartımı.
Tiles biri.
Drone at, drone at, drone at.
Omen TP at.
Flash verdim bir de bir tane daha verdim.
2 B main, 2 B main.
Onu vur. Galiba market işi ya.
Nerede la bu?
B.
40.
One enemy remaining.
O da B main.
Oğlum, B main. Orası.
Satabilir miyim?
Bir ulti atacak.
Hayır.
Hi YouTube.
Alp. Sendeyiz.
Yemedi yemedi. Yiyor yiyor yiyor. Aa, ya of ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Bize sağ.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Of ya kanka.
Aa, MVP ben olmuşum.
Sen harbi nasıl MVP oldun lavuk?
Şaka mı bu? Kanka yani 4 entry, 17 kill, 0 plant, 1 spike imhayla.
Aha, evet.
Bu arada o spike imhayı bana salmasa muhtemelen ben şu an MVP olamazdım.
Aha.
Sen var ya çok büyük adamsın.
Bir teşekkür edersin o zaman.
Çok büyük adamsın yani.
Oğlum diyorum bak bu içgüdülerim ya neyse kanka.
İçgüdünü var ya. Ne?
Yat aşağı yat aşağı yat.